Allah koşamıyorum. Koş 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 koş.
Koş. Kaldır o koca kıçını da gel buraya.
Verelim birkaç el ya. Kolay oldu.
Yeni oyun oynayalım ya. Arkadan gelmiyorlar mı buraya? Aha vurdu seni araba.
Çok net.
Çok iyi be. En önemli adamı öldürdü.
Jet de orada.
Beni izleyin.
Geliyor.
Çanta yolda.
Sağda olabilir, dikkat et. Benim ultim.
Aa burada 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 burada. Kapıya gelmiş.
Aa, ya
Terbiyesiz benim brom vuruyor. Haddinizi bilin.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Ya beni oynatacaklar işte.
Savunucular kazandı.
Zorla oynatıyorlar ya.
İşte böyle. Helal olsun size be.
Jet'im.